Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün okullarda öğretilmeyen veya öğretilemeyen derslere bir bakış atalım. beş tane ders var bugün konuşacağımız. Birincisi tabii ki matematik arkadaşlar. İnsanlar türev, integral, işte parabol gibi, bilmiyorum belki daha farklı e, de-, derin detaylı konular işliyor. Ancak daha temel, temel matematiği, belki dört işlemi, hatta sayıları bile insanlar bilmiyor. Örneğin bir milyarla milyon arasındaki farkı veya milyarın ne kadar büyük olduğunu bile çoğu kişi bilmiyor. Ama bunu bilmeden öyle derin detaylı konular işleniyor. İkinci olarak tabii ki İngilizce ülkemizde büyük bir problem. Aslında problem, e, şuradan kaynaklanıyor. Yani sadece çok fazla derine yine odaklanmaktan kaynaklanıyor. Örneğin işte present perfect continuous tense gibi belki günlük hayatta hiç kullanmayacağımız bir dil bilgisi kuralı öğretiliyor ama insanlar iki cümle, üç cümle bile art arta kuramıyor. Üçüncü olarak ise tarih. İnsanlara yine gereksiz işte padişahın sarayda bir günü ya yediği yemekler bile anlatılıyor ama çoğu kişi milli bir bayramın önemini, tarihini bile belki de bilmiyor. Dördüncü olarak ise coğrafya. Bir, e, şehirden geçen nehrin belki derinliği, işte debisi falan bile öğretiliyor ama insanlar belki Türkiye'deki çoğu şehrin yerini bilmiyor veya dünyadaki ülkeler hakkında hiçbir şey bilmiyor. Ve gereksiz detaylarda yine boğulup kayboluyor. Beşinci olarak ise biyoloji, yine işte hücrenin yapısı, bilmem osu busu gibi konular işleniyor. Ancak da insanlar temel insan için temel organları veya sağlıklı nasıl beslenir, vücudumuzun neye ihtiyacı var onları bile öğrenemiyor. Ama gereksiz detayları kafasına doldurmuş oluyor. Yani daha temel şeyleri bilmeyen öğrencilere bu konuları anlatmak, hani daha bisiklet bile sürmeyi bilmeyen bir çocuğa uçak kullanmasını öğretmeye çalışmak gibidir. Bu yüzden onu hiçbir zaman belki de başaramayacaktır. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.